Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyi olmanızı temenni ediyorum. Biliyorsunuz ki burçların sırayla kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Oğlak Burcu. Kanalıma abone olanlar ve olacaklar için niyetlendim, kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım Oğlak burçları için fincanım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olarak sizden nacizane ricam videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup yorum yapmanız. Bununla birlikte Oğlak Burcu Tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda olacak. Bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bakımlarım ücretli ve randevuludur arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Bu arada Oğlak Burcu kanlı ay tutulmasının etkileri e, genel kahve falımda mevcut. Oradan dinleyebilirsiniz. Sevgili Oğlak Burçları, fincanımızın dışından bakmaya başlayalım. Ardınızda bıraktığınız bir insan var ama onun acısını hala hissediyorsunuz. Sizin gerinizde kalmış lakin yaşattıkları geride kalmamış. Hala etkileri üzerinizde söz konusu. Yol ayrımına geldiğiniz insanlar görüyorum ve istekleriniz, dilekleriniz e, bu insanlarla birlikte çatışıyorlar, öyle diyeyim. Sen yeni başlangıç yapacaksın ama korkularım var. İlk önce kendinle ilgili ve sevdiklerinle ilgili ne isteyip istemediğine karar vermen gerekiyor. Ee, nankörlük gördüğün ya da seni üzen bir insan yoluna taş koymaya çalışabilir, dileğine, isteğine. Ee, sen yeter ki aklına koy, işinle ilgili, hayatınla ilgili yapacağım deyip de yapamadığın bir şeyler yok. Sadece beklemeye almışsın bazı planlarını. Ama bu da senin üzülmene, gerilemene, bunalmana sebep olmuş. Geçelim fincanımızın içine. Evet. Bir konu seni derinden yaralayıp üzülmene, bunalmana ve e, doğru yolu bulamamana sebep olmuş diyelim. Her ne olursa olsun karamsarlığın bitişini sana söyleyebilirim. Bu aralar hayatınla ilgili, ailenle ilgili net, keskin kararlar almamalısın. Hem buna tutulmanın etkileri de söz konusu, Merkür gerilemesinin etkisi de söz konusu. Lakin keskin kararlar seni üzer, kırar. Bunu bilmelisin sevgili Oğlak Burcu. Evet. Evet. Geçelim fincanımızın içine. Sevgili oğlaklar, iki ayrı yerden balığınız var. Lakin şansınızın ufak olmasına biraz sinirlenebilirsiniz ama iyi olduğunu bilmekte fayda var. Peş peşe gelecek haberlerle birlikte nasipli bir sürece gireceksiniz. Yaşadığınız olaylardan ötürü bunalmışlık ve birçok konuda geriye doğru dönüş görüyorum. Ee, bir şeylerin geçtiğini, bittiğini artık kabullenmeniz gerekiyor. Şimdi çok net değil ama ben bunu göstermek istiyorum.
Siz benim kadar net görecek misiniz? O yüzden kameraya bakıyorum. Şurada kuyruğu kesilmiş ama yine de şöyle göstereceğim. Belli belirsiz üç rakamı çıkmış şurada. Evet, bu ne demektir? Üçlü bir vakitte sıkıntılarınızdan birini geri planda bırakacaksınız. Ama bırakmak istemiyorsunuz. Neden? Çünkü çözüme ulaştırmak istiyorsunuz. İçinizde gıpta kalan, çözmeniz gereken bir olaydan bahsediyorum. Kafanızın, kafanızın içi allak bullak, işinizle ilgili, mevkinizle ilgili sarsılmış ya da hayal kırıklığına uğramışsınız. Bu kariyerinizi elbette etkileyecek olabilir. Lakin iyi bir e, zaman için fırsat kolluyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını almak istiyorsunuz ama insanlar bunu farklı algılayabilirler. Koşarak size laf yetiştirmek isteyen birisini görüyorum. Ellerine hani böyle çırpa çırpa hızlı bir şekilde geliyor. Sanki bir müjdeli haber verir gibi, lakin müjdeli değil. Sizin istemediğiniz, yani umursamadığınız bir haber diyeyim. Ee, ve şey, kötüye yorumlayacaksınız onu. Her ne olursa olsun çok da e, hayatınızın odak noktası yapmamalısınız sevgili oğlaklar. Bir bebek haberiniz, kendiniz bebek istiyorsanız e, size verilecek istediğiniz bir bebek olabilir. Bebeği iki şekilde yorumlarım, aynı zamanda bebek kadar mutlu olacağınız bir haber olarak yorumlarım. İsminde E harfi olan kocaman bir E harfi çıkmış, siz de göreceksiniz. Bir kişiyle güzel bir konuşmanız söz konusu. Ee, evet, biraz önce tekrardan söyledim ama o üç net değildi ama burada söyleyebilirim. İyi bir sürece gireceksiniz. Üçlü bir vakitte Merkür gerilemesini hiçbir zaman unutmayın. Bu aralar kesinlikle net keskin kararlar almayın hayatınızla ilgili. Geçmişten gelen bir telefon var size. Bu telefon size tedirgin edecek. E, çünkü bir şeylerin üstünü hani olabildiğince örtmeye ya da umursamamaya çalışabilirsiniz. Ama o siz örtmeye çalıştıkça o gün yüzüne çıkacak. O yüzden geçmişteki bu olay sizi birazcık tedirgin edebilir. Ailevi bir olayda istemsiz olarak sorumluluk alacaksınız. Ee, yani sevdiğiniz insanlara ön ayak olacaksınız. Evet. Bir ödülünüz var, bir mükafatınız var. Elinizde yukarıya doğru kaldırdığınız bir ödül. Hani böyle size bunu e, emeğinizin karşılığı olarak verilmiş. E, yukarıya kaldıracaksınız ve o ödülle birlikte, zaferle birlikte önünüz aydınlanacak.
Yüz yüze gelip konuştuğunuz insanlar görüyorum. Ee, konuştuğunuz kişi uzak bir yola, bir seyahate çıkabilir, gidebilir. Ee, ama gideceği yer daha iyi olacak onun için. Çünkü bulunduğu mevki, mevkiden çok memnun değil. Arada kalmışlık yaşamışsınız ve e, ne yönü seçeceğinizi şaşırmışsınız. İkili ilişkilerde ilerlemek istiyorsanız geçmişi tamamen silip atmanız gerekiyor. Çünkü ne kadar e, camlar kırılırsa o kadar sizin canınızı yakıyor. Siz de bunun farkındasınız. Yeni bir başlangıcı öyle ya da böyle yapacaksınız sevgili oğlaklar. Evet, inatlaştığınız birisi söz konusu, dediğim dedik diyorsunuz. Bu inadınızı bitirmeniz gerekiyor. Kazanan siz olacaksınız ama yıpranan da siz olacaksınız. Ne kadar çabuk bu inadı kırıp olayı iyiye tamamlarsanız sizin için daha iyi olacak. Evet, tekrardan kafanızı böyle olmayacak şeylerle biriktirip doldurmuşsunuz, doldurmuşsunuz. Uykusuz, stresli, bunalımlı e, günleriniz var. Her ne olursa olsun bunlar sizi psikolojikmen ve sağlık, yani sağlık olarak etkiliyor. Lütfen buna izin vermeyin. Ee, yeni bir ilişkiye dediğim gibi geçmiş bırakıp adım atmanız gerekiyor. Hemen e, bunu alelacele yapmak yerine sağlam adım adımlarla ilerlemek sizin için daha iyi olacaktır. Üç farklı meseleden ötürü canınız sıkılmış. Bunları tek tek, yani detaylı detaylı çözerseniz daha iyi olacak sizin için. Yeni iş teklifi, kariyer teklifi ya da mutlu olacağınız bir teklif alacaksınız. Ee, öncelikle bu stresli, buhranlı, e, sıkıntılı süreci arkaya bırakmanız gerekiyor. Geri planda kalmalı çünkü artık bir şeyler sürekli sizin hayatınızı etki ediyor ve allak bullak oluyor. Yani birisi size kötü söz söylediyse bütün gününüz kötü geçebiliyor. Evet, gelelim tabağımıza. Bakalım tabağımızda. Evet, dediğim gibi sizin üstünüzden para kazanılması, mevki sahibi olunması hiçbir zaman hoşunuza gitmemiş ama e, birileri sizi kullanarak bir yerlere gelmiş. Zamanı geldiğinde ideal, ilahi adaletle birlikte iyi bir e, mevki sahibi olacaksınız. Zaten tecelli edecek kocaman bir haberiniz var. Dileğiniz, isteğiniz sizin istediğiniz doğrultuda ilerleyecek. Bunu bilmeniz lazım. Gözyaşı akıttığınız bir konu feraha erecek. Ayaklarınızı uzatıp mutlu olmayı çok istiyorsunuz. Ama bir türlü insanlar buna izin vermiyorlar. Aslında çoktan hak etmişsiniz ama Olmuyor bir türlü. Lakin vakti var. Bazı şeyler vaktine esir. İki ayrı dileğiniz, isteğiniz olabilir. Güzel bir bölüme ulaşacak. Parasal bir mesele, maddi bir konuyu halledeceksiniz. Ee, dediğim gibi geçmişten gelen bir insan, onunla ilgili bir haber canınızı sıkabilir. İkili konuşmalar görüyorum. Ee, geriye dönmek istemeseniz de konuyu çözüme ulaştırmak için geri dönüş yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi iş, kariyerle ilgili teklifleriniz var. İnsanlarla konuşma, diyalog halinde olacaksınız. Üçüncü faktörleri kenara atmanız gerekiyor. Ailevi konuları net, keskin olarak sonuca ulaştıracaksınız. Çevrenizle ilgili temizleme, gereksiz gördüğünüz insan insanları kenara atma girişiminde bulunabilirsiniz. İsminde E harfi olan birisiyle kalben bir olay yaşamışsınız. Bu olayın iyiye gitmesini istiyorsunuz. Kalp burada, ondan size bir haber olacak. İsminde ya da soyadında E harfi olabilir. Çünkü kafanızı kurcalayan karmaşalar, karmaşalar söz konusu. Zaten e, ilerleyen zamanlarda yeni bir adım, yeni bir sürece girebilirsiniz. Bu insanla ilgili en önemli unsur sizsiniz. Siz adım atmak isterseniz önünüzde kimse duramaz. Birisi e, işinizde, kariyerinizde ya da mevkinizle ilgili sizi kurban etmeye çalışabilir. Dikkatli olmakta, herkese güvenmemekte fayda var. Evet, bununla birlikte üstündeki negatif enerjiyi atacaksın. E, nacizane iyi adımlar. Evliysen sevgili Oğlak Burcu, sorunları çözüp rafa kaldıracaksın. Yeni başlangıçlar söz konusu ama ciddi adımlarla. Barışmak istediğin e, ya da e, ne diyeyim yeni başlangıç yapmak istiyorsan sevdiğin bir insanla, bunun için önün açık. Sadece gereksiz ya da lüzumsuz gördüğün insanlara bunları dillendirmemen gerekiyor. İnsanlar e, senin hayatına bir şekilde müdahale etmeye çalışıyor. Bu ilişki başlangıcı, ciddiye binme süreci beşli bir vakitte gerçekleşecek. Gördüğünüz üzere şurada ayın beşi, on beşi, yirmi beşi, beş rakamının geçtiği günler olarak yorumluyorum. Bu şekilde gerçekleşeceğini söyleyebilirim ama herkese, yani insanların e, önüne hayatını sermemelisin. Çünkü çok çabuk negatif enerji alıp kendini yorup bunaltabiliyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, Oğlak Burcu kanalıma abone olanlar, abone olacaklar için niyetlendim, kapattım. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Oğlak Burcu Ee, kanlı ay tutulmasının etkileri genel kahve falımda mevcut. Bununla birlikte Oğlak Burcu tarot açılımını yapacağım. Tarot açılımında aşk, ilişki, e, aşk, e, sağlık, kariyer, iş olarak açılımlar e, yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip YouTube e, abone olup videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.